İlk önce el frenini aşağı indiriyoruz. Sonra neyse artık vites mites. Hadi bakalım. Düt düt. Mehmet geliyor, yoldan çekelim. Araba geliyor.
Bye bye.
Biz gideriz. Düt düt düt.
Mehmet. Bye bye. Bye bye. Düdüt. Düt düt düt. Bye bye. Görüşürüz. Görüşürüz. Düdüt. Hani kornası çalmıyor mu bunun?
Korna çal bakalım. <laughs> Allah.
<laughs> Arabayı da bırakmıyor.
Tamam dur. Geri binelim. Gel. Tamam bineceksin tamam. Gel. Mehmet arabaya kaza yaptırdı.
Düştü. Binmek istiyor.
Hadi.
Hadi.
Bakalım. Düt düt.
Düdüt. Düt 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 düt. Kornasına bakışın basın bakalım.
Çekilin yoldan.
Mehmet sen bas bakalım.
Aferin, direksiyon tut.
Sen direksiyonu mu tutuyorsun annem? <laughs>